Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yahudilerin kutsal kitabı Ahd-i Atik'e göre Hazreti Yunus Gateferli Amittay'ın oğludur. Zebulün kabilesine mensup olan Filistin'in İsrail Krallığı'na ait olan Celile bölgesinde doğmuştur. Milattan önce yedi yüz doksan üç yedi yüz elli üç yılları arasında İsrail Kralı ikinci. Yeroboam döneminde yaşamıştır. Kuranı Kerim'de Hazreti Yunus'tan aleyhisselam, Nisa suresinde kendisine vahiy indirilenlerden, En'am suresinde doğru yola sevk edilenlerden, alemlere üstün kılınanlardan, Kalem suresinde de salihlerden olduğundan bahsediliyor. Bazı İslami kaynaklara göre Hazreti Yunus, Hazreti Yakup'un oğlu Bünyamin'in kabilesindendir. Hazreti Süleyman'dan sonra kendi kavmine peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti Yunus kendi kavmine beddua eden peygamber olarak bilinir. Hazreti Ali'den nakledilen bir rivayete göre Hazreti Yunus otuz yaşında peygamberlik vahyini almıştır. otuz üç yıl peygamberlik yapmıştır. seksen üç yaşında ibadet halindeyken Ninova'da yaşamını yitirmiştir. Hazreti Yunus peygamber olarak gönderildiği Ninova, putperest bir kavimde uzun yıllar boyunca sadece iki kişi kendisine inanmıştı. Tebliğinde başarısız olan Hazreti Yunus Allah'a yakararak canını almasını istemiştir. Yüce Allah da bu dileğini kabul etmemiş, halkına kırk güne kadar hak yoluna dönmediklerinde büyük bir azabın onları saracağını söylemesini emretmiştir. Hazreti Yunus da bu tebliği yapmış fakat yine kimse kendisine inanmamıştır. otuz yedinci günde Hazreti Yunus halkının yanından ayrılarak onları bir başlarına bırakmıştır. Azabın alameti olarak insanların yüzleri sararıp takatten düşmeye başlayınca imana gelip tövbe etmeye başladılar. Allah da Ninovalıların tövbesini kabul edip azabı üzerlerinden kaldırdı. Halkının üzerinden azabın kaldırıldığını ve tövbelerin kabul edildiğini öğrenen Hazreti Yunus yalancı duruma düştüğü için şehri terk eder. Limandan bir gemiye binerek şehri terk eder. Fakat yarı yolda büyük bir fırtına koparak gemiyi batırma durumuna gelir. Mürettebat ve yolcular kendi tanrılarına dua ederler. Sonunda birinin kurban olarak denize atılmasına karar verirler. Bunun için de aralarında çöp çekerler. Denize atılacak kurban olarak Hazreti Yunus belirlenir ve onu denize atarlar. Hazreti Yunus'u büyükçe bir balık yutar. Allah'ın emriyle balık onu yemez ve üç gün midesinde canlı yaşamasına izin verir. Balığın karnındayken Hazreti Yunus sürekli olarak Enbiya suresinin senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Gerçekten ben haksızlık edenlerden oldum. seksen yedinci ayetini okur. Hazreti Yunus balığın karnından Muharrem ayının Aşure onuncu gününde Allah'ın inayetiyle kurtulur. Balık onu Dicle kenarında bir sahile kusar. Güçsüz ve yardıma muhtaç olan Hazreti Yunus'a hem gölge hem de besin sağlaması için Allah kikayon bitkisini yaratır. İyileşen Hazreti Yunus peygamberlik görevini devam ettirmek için halkının yanına dönmüştür.
Hazreti Yunus balığın karnında hayatta kalarak mucizesini göstermiştir. Ninova halkına da peygamber olduğunu ve söylediklerinin hak kelamı olduğunu ispat için mucizeler göstermiştir. Bu mucizelerden bazıları şunlardır. Dua ederek bulutlardan ateş çıkarıp ağaçları yakmıştır. Dua ederek dağdan su çıkarmıştır. Dağdan bir keler çöl kertenkelesi inerek dile gelmiş ve Yunus hak peygamberdir. Sizi cennete ve Rabbinizin mağfiretine davet ediyor demiştir. Yunus peygamber balığın karnından karaya çıktığı zaman hasta bir haldeymiş ve Allah kendisine bir siper olarak üzerinde bal kabağı cinsinden bir bitki bırakmış ve orada istirahat etmiş. Daha sonra kaçtığı kavmine hakkı bildirmesi için tekrar memur edilmiş. Hazreti Yunus kavmini Allah'ın azabını haber vererek imana davet etmiş. Onlar da bunun üzerine toplu halde iman etmişler. Birçok dini kitapta Hazreti Yunus'un balinanın karnında kırk gün kırk gece kaldığı anlatılırken bazı kitaplarda da üç gün üç gece kaldığı anlatılmaktadır. Fakat Müslümanlar için Kur'an-ı Kerim'in ne yazdığı önemli ve doğrudur. Yunus Kur'an'da dört defa geçmektedir. Kur'an'ın onuncu suresi ise onun adını taşımaktadır. Yunus anlatısından ise Kur'an'da Saffat suresi ve Enbiya suresi bahsetmektedir. Biz de bugün bahsettiğimiz Hazreti Yunus kıssasını Kur'an-ı Kerim'i esas alarak anlattık. Hazreti Yunus kıssasında dikkate şayan husus ise yeis halinde imanın makbul edilmesi ve yalnız Yunus peygamberin kavmine mahsus olmasıdır. Aynı zamanda bu mucizeyi kıssas duanın ve dua etmenin Allah katında ne kadar değerli ve önemli olduğunu bir kez daha bizlere hatırlatmaktadır. Pek çoğu kişi bu balığın mavi balina olabileceğine inanmaktadır. Bildiğiniz gibi mavi balina dünyanın en büyük hayvanlarından biri. Balinaların ne kadar büyük olduğunun anlaşılması için önce şunu söyleyelim. Bir mavi balinanın dilinin ağırlığı bir fil ile eşit. Üstelik ağzına dört yüz ila beş yüz kişi tek seferde sığabilir. Fakat bu tür balinaların anatomisi sizi yutmalarını neredeyse imkansız hale getirdiği için kuzenlerine yani sperm balinalarına bakalım. bin sekiz yüz doksan birde James Bartley isimli bir adamın bu balinalardan biri tarafından yutulduğuna dair haberler yayılmaya başladı. Sonunda ise hayatta kalmıştı. Bir balinanın gemisine saldırmasıyla yutulan James Bartley'in bedeni ertesi güne kadar bulunmamıştı. Tayfası balinayı bulup öldürdüğünde güvertede parçaladıkları hayvanın midesinde bilinci kapalı bir James Bartley bulunuyordu. Yüzü ve kolları bembeyaz olan adamın gözleri artık görmüyordu. Çünkü balinanın midesindeki asitler onları eritmişti. Aradan yıllar geçtikçe insanlar bu hikayeyi incelemeye ve gerçek olamayacak detayları ortaya dökmeye başladılar. Sonunda James Bartley'in hikayesinin gerçekliği sorgulanmaya başladı. Sonuçta mide asitlerinin daha fazla zarar vermesini beklemek doğaldı. Eğer bir balina tarafından yutulursanız en son derdiniz beyazlayan cildiniz olacaktır. Diyelim ki yutuldunuz, ilk dert etmeniz gereken şey sperm balinalarının yirmişer santimetrelik kırk elli dişi arasında parçalara ayrılmak olurdu. Bu dişlerin bir bıçak keskinliğinde olduğunu hatırlatmak isteriz. Diyelim ki şansınız yaver gitti ve geçtiniz. Artık boğazından geçmek üzere yolculuğunuz başlıyor. Burası hem karanlık hem de yapış yapış. Hem de burada nefes almak çok zor. Çünkü oksijen yok, metan gazı bol. Balinanın boğazındaki kasların yardımıyla aşağılara doğru yolculuğunuza devam ederken hidroklorik asidin cildinizi eritmeye başladığını hissedeceksiniz.
Balinaların dört adet midesi vardır. İlk önce en büyük mideye düşeceksiniz. Biraz burada zaman geçireceksiniz. Belki sizinle beraber biyolüminesans canlılar da orada olabilir. Çünkü balinalar bu canlılara bayılıyorlar. Bu size biraz ışık sağlayabilir. Buranın tadını çıkarmaya bakın. Çünkü bu noktadan sonra bir mideden diğerine gidip duracaksınız. Ta ki sadece kemikleriniz kalıp balinanın vücudundan dışkıyla atılana kadar. Yani dememiz o ki James Bartley'in hikayesinin gerçek olması gibi bir ihtimal yok. Yine de Allah isterse her şeyin olabileceğini unutmamak lazım. Geçmişte pek çok mucize yaşandı. Bu mucizelerin çoğunda ise ibret almamız için yaşanmıştır. Gelin bu olay gibi hepimizi etkileyen birkaç mucizeye daha bakalım. Yemeğin bereketlenmesi, çoğalması mucizesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu yöndeki mucizeleri çok fazladır. Bir tanesi şöyledir. Enes İbni Malik'ten Ebu Talha Ümmü Süleym'e hitaben yanında yiyecek bir şey var mı dedi. Ümmü Süleym evet var dedi ve arpadan yapılmış birkaç ekmek külçesine bir bohça ile dürdü ve bohçayı da elimin altına sardı. Beni Resulullah'a gönderdi. Ben de bunu götürdüm. Resulullah mescitte buldum. Beraberinde insanlar vardı. Bana seni Ebu Talha mı gönderdi diye sordu. Ben evet dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemek sebebiyle mi dedi. Ben de evet dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraberindekilere hitaben kalkınız buyurdu ve yürüdü. Nihayet evimize geldik. Ben durumu Ebu Talha'ya hemen bildirdim. O da Ümmü Süleym'e, ya Ümmü Süleym, Resulullah insanları getirmiştir. Halbuki onları doyurabileceğimiz bir şey yoktur dedi. Ümmü Süleym de Allah ve Resulü en iyi bilendir dedi. Resulullah Ebu Talha ile geldi ve ya Ümmü Süleym yanınızda ne varsa getir buyurdu. O da ekmekleri getirdi. Küçük bir yağ tulumuyla yağ sıkarak katık yaptı. Sonra Resulullah duada bulundu ve on kişi için izin verdi de. Böyle böyle topluluk yetmiş yahut seksen kişiydiler. Hepsi doydular. Yemek de hiç eksilmedi. Yağmurun hemen yağması mucizesi. Enes Ra şöyle demiştir. Resulullah zamanında Medine'de bir kıtlık, yağmursuzluk oldu. Bir cuma günü Resulullah hutbe irad ederken bir adam geldiyse, ya Resulullah atlarımız, koyunlarımız helak oldu. Allah'a dua etseniz de bize yağmur verse dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen ellerini açtı dua etti. Gökyüzü açık iken birden rüzgar esti. Bulutlar toplandı ve hemen yağmur yağdı. Evlerimize zor gittik. Ertesi cumaya kadar yağdı. Sonra aynı adam yahut başka birisi ya Resulallah duada bulunsanız da yağmur dursa dedi. Resulullah gülümsedi ve ya Rabbi üzerimize değil etrafımıza yağdır diye dua etti de bulutlar Medine'de üzerinden taç gibi sıyrılıp gitti. Burada iki mucize birlikte çok açık ve bariz bir şekilde zuhur etmiş. Önceki cumada yağmurun yağması bir sonraki cumada yağmurun kesilmesi şekliyle meydana gelmiştir.
Savaşta gözü çıkan sahabiye gözünü yerine koyarak şifa bulması mucizesi. Uhud Savaşı'na katılan Katade bin Numan Ensari birinci Akabe biatına katılmış, Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarında bulunmuştur. Uhud'da Peygamberimizin yanından hiç ayrılmadı ve gözüne isabet eden bir okla gözü yerinden çıktı. Çıkan gözünü elinde tutarak Peygamberimize geldi. Peygamberimiz ona dilersen gözün olmadan yaşa, mükafatını ahirette alırsın. Dilersen gözünü yerine takayım şifa bulursun dedi. Katade gözünün görmesini istiyordu. Peygamberimiz gözünü yerine koydu ve dua etti. Katade'nin gözü daha güzel oldu.